Sana bir kötü haber vereyim mi?
Ver.
Son üç yılda üç film çeken Yorgos Lanthimos yönetmenliğe ara vermiş.
Lantimos. Kötü haber değil bu. İyi haber.
Uzak çekimde böyle bir anda ışık o tarafa kayıyor. Bir taraftan öbürü de, öbürleri oradan yürüyor.
Aa, çok saçmaymış.
Arkada herkes kameraya bakıyor.
Lan çok kötüymüş ya. Ben izleyeyim bunu şu programdan sonra.
Paran olsa şu an Warner Bros'u alır mısın? Satıştaymış.
Alırım tabii. Kaç para?
Kaç paran olsa Warner Bros'a bir milyar dolar verirsin?
iki milyar dolarım olsa veririm. <laughs> Çünkü
Paranın da yarısı verilmez ya. Çünkü de yüz de o şey hani belli saat aralığında var.
ya
İş yerindeyken yüz megabit, eve geçince on megabit.
doğru ya, akşam akşam yedi ile on iki arasında şey yirmiye düşüyor.
<laughs> Ne anlamı var yüz megabitin?
Ama ben ama altıya ama yetiyor oğlum, altı yedi senedir aynı paketi kullanıyorum ben.
Sinema gündeminin yirmi dördüncü bölümüne hoş geldin Onur Kırşavoğlu.
Hoş bulduk Batuhan Otman.
yirmi dört.
Haftaya yirmi beşe artık ilk çeyreği, yüzlük şeyin ilk çeyreğini bitiriyoruz. Güzel bir kutlama bir şey yaparız, bir sürpriz bir şey yaparız.
Bana gerçekten şu an yüz yirmi dördüncü bölüm gibi bir şey geliyor ya. Hani böyle çok.
yirmi beşte çok. yirmi beş hafta kaç ay yapıyor? <laughs> Bir anda hesaplayamadım da.
Tabii canım.
Bir de işte arada mesela F bir özel bölüm çektik.
Al.
Çekip yayınlayamadığımız bölümler oldu.
Evet.
Daha fazla video çektik yani.
Onur Kırşavoğlu bir ay, iki ay tatil yaptı. Ondan çekemedik.
Tabii. Senin keyfine bir buçuk ay çekmedik.
Batuhan Otman. Batuhan <laughs> ya sen müthiştin. Batuhan Otman canı istemedi. Bir iki hafta geldim gittim ben böyle bomboş. Bölüm olarak altı ay. Nilsun dediklerini koyarsam sekiz aya falan gider o iş.
Katarsak daha uzun.
Çekiyoruz ya genelde.
Vay be, birinci yılı dolduracağız gibi inandım artık ben.
Ne zaman başladık ki biz bu programa?
Bak
Mayıs'ta.
Mayıs'ta mı?
tam tarihini bilmemiz lazım. Bu da bizim ayıbımız.
Doğru.
Ya Nisan sonu ya Mayıs ortası falan.
Çok var ya gene birinci yıla.
Gene biraz var da.
Bırakabilirsiniz.
<laughs> Ya yılbaşını bir atlatırsak devam gelir de yılbaşını atlatabilir miyiz ona bakacağız.
<laughs>
Bu arada o, o kadar içeriksiz çektiysek Kasım Aralık'ta bir şeyler var. Yan yanının özelini çekeriz.
Tabii canım, bir sürü var.
Avatar geliyor bilmem ne bir şeyler olacak yani. E Oscar, Altın Küre falan yaklaşıyor.
Onları da konuşuruz.
Bence onları falan konuşuruz yani.
Ee, evet ilk video bensiz tabii o zamanlar.
Güzel olur.
Ee, altı ay olmuş. Tam altı ay önceymiş.
Hangi tarihte koymuşuz?
Hemen söylüyorum.
Tam evet varsa kutla, kutlamasını yaparız.
Tabii.
Yayınlanma on sekiz Nisan. Ben bir öleceğim günü bilmiyorum.
Doldururuz ya. Bir, bir, bir yılı doldururuz.
O zaman yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda kutlarız. Bu bölüm çekildiğinde artık yirmi dokuz Ekim'de geçmiş olacağız.
Tabii.
Evet, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyelim.
Nilsu Maraş'ta olacak o tarihte. Bu program yayınlandığında.
Hayırdır?
Tatil var ya bir gün. Ben de haftayı birleştirip anneannemi görmeye gidiyorum.
Ee, o zaman iyi gezmeler.
Teşekkür ederim.
Peki Maraş'ta gezerken görülmesi gereken yerler var mı?
İyi gezmeler.
Baktın mı öyle bir şey? Zaten biliyorsundur da sen.
Ben zaten orada yaşıyordum.
Anneannenden olduğu için doğru söylüyorsun.
Geçen ofiste mantı yiyoruz. Açayım bu konuyu. Hazır Maraş'a girmişken
Ya
Ne
açayım bu konuyu.
o.
yapıyor?
Ofiste geçen mantı söyledik. Mantı yiyoruz.
Evet.
Nilsu dedi ki bizim dedi burada dedi şeyde dedi Maraş'ta dedi bu dedi tereyağla koyulmaz üstüne dedi. Zeytinyağıyla koyulur dedi.
Mantıya.
Dedim ki Nilsucuğum bunun farkında mısın ne kadar saçma bir şey olduğunu?
Şimdi bir dakika.
Bu dedi zeytinyağla yenir dedi.
İlk defa duydum.
Olayı çarpıtıyor öncelikle. Mevzumuz yağ kızdırıp üzerine dökülüyor. Şimdi mantı soslu geldi.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Normalde yağ kızdırılıp yeriz biz falan dedik. O da dedi ki işte tereyağını kızdıracaksın, bol tereyağlı falan. Ben de dedim ki tereyağı ağır oluyor. Biz dedim zeytinyağlı yapıyoruz o yüzden dedim.
Biz dedi Maraş.
Hayır. Ben bizim aile Benim ailem diye, ben benim ailem diye özellikle belirttim.
<laughs> Biz dedik Maraş.
Ee, benim ailem tereyağı ağır geldiği için zeytinyağını kızdırıp baharatlayıp döker. Ben bunu söyledim.
Dünyanın en kötü mantısı olur.
O kadar çıldırdı ki hani biletini aldın S M S atacağım falan dedi.
Ma bu zeytinyağlı olur.
Ne diye?
Bir tereyağı.
Maraş, Maraş bölgesine özel S M S yapsana. Siz mantı zeytinyağlı mı şeyli diye.
Mantıklı bu arada, yapılabilir. Sinema gündeminde konuşmak için böyle bir araştırma yapıyoruz kardeşim.
Evet.
Ya inanılmaz ya. O, o kadar çıldırdı ya. Çıldırma seviyesini gör, abartma.
Hayır şeyde de şimdi biz
Hani ya sen bu yaşına kadar yirmi üç yaşına kadar gelmiş. Hiç sorgulamadım ya ben bunu niye zeytinyağı?
Ama
<laughs>
Hayır zeytinyağı çok faydalı, müthiş bir şey. Eyvallah.
müthişti.
Biz
Şimdi bu.
Ben de mantıyı nasıl yediğimi söyleyeyim mi? Sen şahit oldun mu bilmiyorum ama ben de tereyağı kızdırdıktan sonra üzerine bir tık da kıyma koyarım mesela.
bir içinde he.
Şimdi ben bunu herkes yiyormuş gibi anlatamam ama. Bu bana özel.
<laughs> Ben
<laughs> Bu evet sana bayağı sana özel, ben bunu böyle bir şey zannetmiyorum.
<laughs> Çok iyi oluyor oğlum.
İçinde yok mu oğlum zaten?
Tam üzerine kıyma koydum mu acayip
işte üstüne.
Sen üç. Sen bir tane öyle bir tartışma hatırlıyorum ben.
soslu bir şey oluyor. Sonra. Evet.
Evet şimdi geldi. Şu an kafası geldi. Saçma bir şey olduğunu o gün de söylemiştik.
Hayır, ben herkes böyle yer ya da yemeli demedim ki. Biz böyle yiyoruz dedim.
<laughs> Tam aslında böyle
Yok ben tarafsız olarak şu görüşmeyi görüş belirteyim.
Hı hı.
Zeytinyağı müthiş bir şey. Her şeye konulabilir. Biz de geçen Altınoluk'a bu kız istemiyor bir şeylere gittik. Orada benim de hayatımda ilk defa duyduğum bir sürü şeyin zeytinyağı ile yapıldığını öğrendim. Ama mantı da gerçekten olmaz gibi.
koyulmaz.
Mesela İskender'e zeytinyağı dök mesela.
Abi
Hayır ama siz
Olmaz yani.
öyle bir şey yani gerçekten.
ama bunu bir kere birincisi çiğ yağ gibi düşünüyorsunuz. Pişiyor o yağ
Tamam piş.
İyi.
baharatla mantıya dökmeden önce.
Ya bunu bize güzelleştiremezsin.
Ve tereyağı çok ağır oluyor.
Sen bunu geç.
Mantıyı ağırlaştırıyor. Zeytinyağı hiç öyle olmuyor.
Ama ağır, mantı ama ağır güzeldir canım. Ağır gelmesi de güzel yani.
İske İskender'de çok ağır gelir mesela tereyağı.
Doyarsın.
Tamam ama bak İskender'de de mantıklı bir açıklama sundum.
Tamam İskender'e de zeytinyağı koysak yer misin gerçekten?
İskender'de hayır ama
Onu soruyorum ben.
Ben yemem artık.
İskender'de
Tamam dur dur onu yer mi?
O kadar da değil.
Merak ettim.
hayır tabii ki yemem ama İskender'de tereyağın o kadar ağır olmamasının sebebi zaten işte kendisinin altına bir domates sosu falan dökülüyor ya.
Tam domates sosu kaldıracağız.
Sadece tereyağı yine yemem. Ben yine öyle yine yemem.
Tam İskender değil de normal et dönerin üstüne dök, dökecekler.
Yağ dökmem üzerine. Konuyu böyle şey yapabiliriz.
Zeytinyağı dökeceğiz
Ay bizim
Ona da tereyağı yok hayır dökmeyin öyle bir
dediler.
ya şuradaki döner bank geliyor diyor ki sana zeytinyağıyla.
şey.
Döner bank mı?
<laughs> Şurada bir tane.
İlk defa duydum. Ee, tavsiye <laughs> reklam değildir.
Aa çok iyidir.
Reklam değil.
Hashtag reklam değildir.
Çok çok iyi dönerdir. Çok iyi dönerdir. Bak sana bir hizmetlerini anlatıyorum, tamam mı? Döneri yerken ekmeği önüne koyuyor. Sonra gelmeden önce bir döner getiriyor böyle. Yer misin diye. Ağzına atıyorsun. Bu birinci.
Aa, güzelmiş.
İkinci. Tam böyle döner biterken bir tur daha geliyorlar. Ekmeği açıyorlar. Döner sıkıştırıyor içine.
Çok iyi. Ne bu? Aa, çok enteresanmış.
İnanılmaz bir şey bak. İki, iki tur döner yiyorsun öyle.
Döner var.
Aa, tamam gidelim ya. İyiymiş ha.
Çok iyi oğlum, ben bayılıyorum ya.
Neyse <laughs> bu reklam söyleyebiliyoruz mu?
Geçen
Söyledim.
döner bank.
Söyleniyor.
Kese yani.
<laughs> Alta reklam koyalım.
Kese <laughs> döner. Ey Allah'ım ya.
<laughs> Şey de var ya, neydi o? Geçen bir döner mi paket alıyordum bilmem ne yapıyordum. O sırada bile ağzıma böyle tıkıştırdılar hemen döneri. <laughs> Hizmet budur.
Abi bak şeymiş, yemeyip önünden geçerken de yapıyorlarmış.
Ama bir tık hijyen deyip onun yanında bir çatal mı verecekler artık?
Yok. Nasıl biliyor musun?
Hani elle veriyorlar çünkü, hani elimle alıyorum ben içinden.
Hayır, sen elinle
Hadi be.
Ha?
alıyorsun ama onlar şeyle ve maşayla veriyorlar. Maşayla uzatıyor ama
Bir tık.
Elleye deneyimi mi ne saçma bir şey.
biz elimizle alıyoruz.
Yani orası saçma olmuş.
Bursa'da da bunu yapıyorlar burada bizim İskenderci.
Allah Allah.
O da mesela ekstra önüne koyuyor.
Diye böyle.
Tabaklama bu.
İyiymiş.
Bu direkt ağza gerçekten.
Canım istedi. Neyse.
Ekmeği açıyorsun böyle, ekmeğin içine dolduruyor. Dürümü yiyorsa mesela dürümün üzerine koyuyor.
Evet, sıkıştırıyor.
Allah Allah, bu ne saçma.
<laughs> O yüzden önüne, ölene kadar döner bankçıyız. Burada keşfettik.
Hadi bakalım.
O zaman başlıyorum. Hazır mısın?
Başla, hazırım.
İlk ve sonun üçüncü sezonun ilk kare geldi. Timuçin Esen ve Bergüzar Korel yeniden bir araya geliyor. Üçüncüde de Timuçin ve Bergüzar bizi kurtarır mı? Ne diyorsun? İzlenir mi? Eskisi gibi.
Yani ben ilk sezon gibi artık Timuçin çok iyi.
Ben Timuçin'e bayılırım bu arada, Timuçin Esen'e.
Neyde yer alsa iyi. Son zamanlarda da böyle bir tık daha tekrar böyle karşımıza çıkmaya başladı.
Peki Timuçin Esen hep aynı karakter oynamıyor mu son zamanlarda? Burada da ilk ve sonunu az çok biliyorsak burada da aynı karakter oynayacak. O da bir şey mi? Onun dışında Müslüm bilmem ne.
Kafası kırık karakterler genel olarak.
Hep aynı tip.
Ya demek ki bilmiyorum, yapımcıların aklına da ilk Timuçin Esen. Hani bunun bu rolü o oynar gibi geliyor. Ki hatta geçen ne ya bir, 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 bir biyografide daha var. Olacak yani. Önümüzdeki açıklanan bir proje vardı şimdi unuttum da. Olabilir. İlk ve sonda bu arada ilk sezonu iyiydi de şeyin gerçi birazcık şeyiydi. Taklidi gibiydi.
İkinci sezon da fena değilmiş. Ben daha yeni izledim onu da.
Şey değil mi ya, Normal People'ın Türkiye versiyonu gibi bir şey değil mi?
Hmm.
Ya buradan orijinalini izlesinler derim yani. Ben <laughs> ilk ve sona hiç bulaşmadan ama <laughs> olur yani. Timuçin
Hiç izlemedim sen birinci, birinci sezon ve ikinci sezonu.
birinci sezonu izledim. İyiydi de ama kopya da demeyeyim tam da yani oradan esinlendiği için ben öyle sevmiyorum öyle şeyleri. O yüzden pek bir bağ kurmadım yani açıkçası. İkiyi izlemedim. Üçü belki Timuçin Esen. İkide kim vardı ki?
İkide de baksın bakalım.
Ee, şey bir dakika. Hazal Subaşı ile Ulaş Tuna Astepe. Tipleri hemen gösteriyorum.
Ha, evet. Evet evet.
Timuçin Esen'in ilk çıktığı dizi. Hatırlıyor musun?
Evet, tamam.
Timuçin Esen'in ilk çıktığı dizi. Böyle popüler oldu.
Ben ilk popüler olmayı Gönül Yarası'yla diziyi hatırlayamadım.
Ondan önce. Hırsız Polis.
Ha, hiç ben
Hatırladın mı?
Ne?
izlemedim, hatırladın mı?
Aa, Hırsız Polis vardı.
Meltem Cumbul mu var lan? Yok.
Yo. Bir tane bir tane kıvırcık bir kızla yapıyordu.
Uyduruyorum, o kadar bilmiyorum ki.
Evet, şu an ben bakıyorum, söyleyeceğim. Özlem Düvencioğlu.
Ama o şeyden sonra olabilir işte, Gönül Yarası'ndan.
Bakalım. Ona da baksın.
Bu iki bin beşmiş.
Gönül Yarası iki bin altıda olabilir. dört de olabilir.
Ee, Gönül Yarası da iki bin beşmiş.
Gönül Yarası.
Biri dizi biri film ama arkadaşlar. Ayrı
Ama film işte iki bin dörtte çekildiği için beşte yayınlanıyor.
Ya sen
Evet.
<laughs> Gönül Yarası bunun farkıyla önde.
Programda küfür etmeyeyim şimdi.
Gönül Yarası'nda çok iyiydi ya Timuçin Esen.
Gönül Yarası şeyde de iyiydi. Ben Gönül Yarası'nı hatırlamıyorum da.
Vallahi seviyoruz Timuçin Esen'i.
Ee, Hırsız Polisi de güzeldi.
Yani onun için izleriz diyeyim. Ama dizinin kendisi çok seviyor muyum? E, çok bir bağım yok ya. Normal People daha çok severim. Evet, başka?
Başka gelelim. Bugün Yıldızlar Arası Christopher Nolan'ın bilim kurgu klasiği on bir yaşındaymış. on bir yıl önce bugün vizyona girmiş.
Hatırlıyorum, sinemada izlemiştim. Son yarım saat yirmi dakika kaldı bir ağlamıştım.
Hangi sahnede? Kitaplığın arkasındaki sahnede.
Tabii tabii. Çünkü ben de ha, Nolan filmografisini ilk üçe koyar mıyım?
Ben de. Benim de orada gözler gitmişti.
Koymayabilirim. Tabii o da bir ayrı bir konu.
Ama bu işte zaman mevhumu, fizik, müzik falan oralara böyle kafayı takanlar Nolan da zaten taktığı için her filminde var. Onlar için zaten böyle daha da müthiş bir film. on bir yıl olmuş. Yeniden vizyona da soksunlar bari. Ya bir hafta falan durdu kalktı ya böyle şey on birinci yılın özel restorasyonlu falan bir şey olabilir.
Biraz sinemadan uzaklaşacağız. Bugün de Red Dead Redemption'ın yedinci yılıymış. Oynadın mı oyunu?
Evet. Yok oynamadım ama
Nasıl? Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi oyunu.
deniyor evet. Çünkü ben çok videosunu izledim oynamasam da. Bu detaylar, ölüm şekilleri vesaireler müthiş.
Hmm.
Yani videolarından gördüğüm kadarıyla. Herkes de manyağıdır. Ama yedinci senesi
Ah be kardeşim. Bu adam yaşlanmış ya. Bu oyunları oynamaması falan.
tabii yedi dediğin ben otuz beş otuz altı yaşındayım. Hani benim ben bayağı büyümüşüm yani. Bir de yedinci yılı niye kutluyoruz? Öyle gördün herhalde.
Gördüm. Aldım haberimi.
Sevdiğin için o oyunu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Sevdiğimiz için.
Bunu üçü müçü çıkmadım peki? Yok.
Yok, daha çıkmadı. Ama çıkıldı mı bilmiyorum. Zaten biri de böyle bir arada bir bo- bayağı bir boşluk vardı. İkisi de böyle on sene sonra falan çıktı. Üç de böyle on sene sonra çıkar artık.
Ya şu filmi mimini yapsınlar abi. Bana uyar bak. Ben westernciyim.
Paran olsa şu an Warner Bros'u alır mısın? Satıştaymış.
Alırım tabii. Kaç para?
Kaç paran olursa Warner Bros'a bir milyar dolar verirsin?
iki milyar dolarım olsa veririm. <laughs> Çünkü ama bir milyar dolar da yeterli yani.
Paranın da yarısı verilmez ya. E peki bunlar niye satışa çıkartıyorlar?
Ya bu haber daha önce de birkaç kere çıktı. Bunlar birazcık böyle iyi filmler olduğunda mahsus haber mi çıkartıyorlar ilgi çeksin diye anlamadım ki yani. Niye satsınlar ayrıca? Hiç düşünmüyorum da satacaklarını falan. Bilemedim.
Satıştadır, adam paraya sıkışmıştır.
Çünkü her böyle sat...
Bankaya borcu vardır.
Paraya sıkışsan Warner Bros'u mu satarsın? Bu nasıl
<laughs> Para.
Yani artık sık emekli olmak istiyordur.
bakış açısı?
Hani bir sürü sebep çıkabilir.
O olabilir de şey. Bir de bunlar her her bir satışa çıktıklarında ama bir şeyler değiştiriyorlar.
Sıkılmıştır sinema dünyasından. Yatırım başka bir yapacaktır.
Belki onlar için bir meşrulaştırmak için bir yalan haber de olabilir. Çünkü daha önce satışa çıkacağız dediler. Bir sürü distribütör değiştirdiler. Hatta bizim Türkiye'de de Warner Bros. Türkiye kapandı. T T M'ye geçti şu an.
Zaten o yüzden muhtemelen doğrudur diye dedim ben de bu habere.
T M'de Warner Bros. Filmleri. Ya öyle bir değişiklikler yapıyorlar. Ben öyle çok satılacağını da düşünmüyorum ama şöyle bir şey olabilir. Hani çok efsane bir şirket hakikaten değerinin de üstünde para verip iki şirket birleşir falan öyle şeyler oluyor mesela. O olabilir. Amazon attım şu an tamamen. Amazon gider tamam der, bastırır parayı, Warner Bros. Alır. Amazon'la Warner Bros. Aynı olur falan. Öyle efsane bir şey belki olabilir ama onun dışında öyle çok satılacağını sanmıyorum. Birleşme olabilir ama yani dediğim gibi bir şey.
iki bin yirmi altının IMAX takvimi açıklanmış. Yeni yılda vizyona girecek IMAX filmleri büyük ihtimalle Nisu buraya kendi söylemesi için yazmamış.
Hayır Onur abi çok uzun oluyor diye.
Evet ben de hiçbir fikrim yok şu an. Nisu'dayız.
<laughs> Büyük ihtimalle kendi söylemek için, kendine söz hakkı getirmesi için böyle bir şey yaptı.
Dur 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 hemen. Hayır hayır hayır. Hiç öyle bir şey istemiyorum. Bir dakika.
Hiç önden falan da söylemedim. Şu haber var şunu.
Ben o bu arada filmleri yazdım ben ona.
Filmleri yazdım dedi zaten bir tane tweet attı. Filmler orada yazıyor.
Buyurun okur musunuz Nisu?
Hayır hayır lütfen hepsini siz okuyun.
Buyurun buyurun. Lütfen lütfen lütfen.
Allah aşkına.
Oku oku.
Allah yöneticim bey ne olur.
Lütfen lütfen.
Oku ya hadi.
Buyurun.
Ya çok fazla film var.
Olsun hızlı hızlı. Ver hadi ver. Ver hadi ver. Tamam ver. Allah kahretmesin. Ver. Mercy. The Bride bahsettiğim bu Frankenstein'li film.
Hmm.
Project Hail Mary. Bilmiyorum. Super Mario Galaxy Movie. Super Mario'nun filmi geliyormuş. Super Mario seversiniz.
Bende hiç yok.
Super Mario mu yok? Aa, her nesilde Super Mario her
Yaş yetmez oğlum buna.
Abartma, yaşım yetiyor da sevmem yani, öyle şeyim yok.
neslin oyunu. Michael diye bir şey var. Mortal Kombat iki var. Mandalorian Grogu var. Toy Story beş. Bilinenleri söyleyeyim o zaman. Minyonlar üç, Moana, The Odyssey, işte Christopher Nolan'ın filmi. Resident Evil'ın yenisi. Iñárritu'nun yeni filmi, Tom Cruise oynuyor başrolde. Bu arada bu çok, bak ilk defa duydum burada. Müthiş bir haber. Hem Iñárritu'dan yeni film hem de Tom Cruise oynuyor. Street Fighter, Narnia, Avengers Doomsday. Bütün Marvel. Herkes var. Değil mi? Herkesin olduğu film.
Hı hı. Herkesin oldu.
Bir de Dune Part üç. Zaten be, yani çoğu beklenen birkaç tane sürpriz var. Mesela Iñárritu IMAX'lik film normalde çekmez. Hani şeydir. Gerçi sinematografiler çok iyidir. Birdman, yirmi bir gram, Amores Perros falan. Gerçi yan yana bu arada IMAX, yan yanının IMAX olması da ben anlamadım mesela.
İşte Türkiye'nin ilk IMAX filmi diyorlar.
Türkiye'nin ilk IMAX filmi niye yan yana? Yani bir sahne yok, bir aksiyon bir şey yok.
Pazarlama.
Bir görsel açıdan bir ön plana çıkan bir şey de yok.
Evet, bir pazarlama yapacaklar filmi.
Tam yaparlar, yapsınlar da zaten de.
I M X'i de biraz daha coşturmak istiyorlar belli ki. on dört Kasım.
Olabilir.
Oha, on dört Kasım'a on beş yirmi gün var.
Evet, çok az kaldı bu arada. Bir iki gün ön satışa açılır.
İyiymiş.
Evet, bakalım.
Ön gösterime bizi çağırdılar mı?
Daha şey yok, belli olmamıştır ya.
Oğlum nerede, nerede olacağı belli gibi.
Çağırırlar. Gideriz canım. Gideriz. Ha evet ya, aşağı yukarı IMAX'e zaten üç tane yer var.
<laughs> Nerede olacağı belli gibi.
Bir World Cinezone'dur. Birinci tercih yüzde yetmiş.
yüzde yüz bence. Geri kalanları çöp direkt bak direkt.
Yüzde yirmi, yüzde yirmi İstinye Park. Yüzde on Akasya'da belki.
O bir şey söyleyeceğim. Ben şey diye biliyorum. Belki yanlış biliyorumdur. Ee, bu İstinye Park'ta Akasya'daki tam IMAX değilmiş ölçü olarak.
Yok, bir tane var kocaman da hangisi olduğunu hatırlamıyorum ben. Oppenheimer'da izlemiştim.
İstinye Park çok büyük. İstinye Park.
İsti...
İstinye Park'taki inanılmaz en büyüğü o.
Hmm. Ben yanlış biliyorum.
Oppenheimer orada mıydı ön gösterimi?
Oradadır. Yani orada oluyor. Bu Cinezone çıkmadan önce zaten IMAX ön gösterimler İstinye Park'ta oluyordu.
Ben hatırlayamadım. Bak Oppenheimer'ın ön gösterimi nerede hatırlamıyorum ya. Oppenheimer'daki gittiğim ön gösterimdeki sinemanın boyutu inanılmaz büyüktü mesela.
İstinye Park abi söylüyorum işte. Oranın perdesi çok çok büyük.
İstinye Park gittim hatırlamıyorum ben.
Devasa yani. Orasıdır. Kesin orası. Net eminim.
Bunu bulacağım programdan sonra.
Tamam.
Oranın I M X'i gerçekten güzeldi.
Orası iyi. Dediğim gibi bu World Cinezone başlamadan önce Lazer IMAX
Akasya'ydı ya. Akasya'ydı. Akasya'da izledim biz Oppenheimer'ı.
Kadıköy'de.
Hmm, öyle hatırlıyorum ben.
Anadolu'da. Emin değilsin şu an.
Ben, ben İstinye Park'a hiç gittim hatırlamıyorum.
İstinye Park.
O şeydi. Akasya'ydı.
Allah Allah.
Hı hı. Akasya'daki de çok büyüktü.
Tam orası da öyle ama İstinye Park'taki ben gerçi Akasya'ya gitmedim galiba. O yüzden bilmiyorum.
Akasya'daki çok büyüktü.
İstinye Park'taki de devasa.
Hatta Zeynep Bastık'ta falan izlemiştim ben yan yana. Sen şunu.
Ben de en son H-Talks'la birlikte neydi o?
Hangisi?
Bir şeye gitmiştik ya.
Evet, Akasya'da.
Akasya.
Gladiator ikiye gitmiştik.
Ya da Türkiye. Yani.
Neyse yan yanaydı World Cinezone hayırlı olsun diyebiliriz belki şimdiden.
Türkiye'deki makarna tüketimi on yılda yüzde üç artmış.
yüzde üç azmış.
Azmış.
Sizin kaç güne yiyorsun?
Baktığında da. Her hafta kesin yeniyor ya. Aynen.
Kesin yeniyor yani. Hatta her hafta iki kere yeniyor. Bir evde yapılıyor, bir de dışarıdan söylemeli.
Bir kere de dışarıdan söylemeyin.
Hani bu
Makarna nedir oğlum ya?
abi kremalı mantarlı bilmem ne var. Bir tık daha uğraştıranları dışarıdan <laughs> söylüyoruz.
Düz salçalı makarna evde.
Düz salçalı makarna veya üstüne dök ye bilmem ne, onları evde yapıyoruz.
Üstüne salçalı makarna yoğurt dök.
Döküyorum. Ama dökmeyen insan gerçekten hiç hayattan zevk almıyordur. Salçalı makarna üstüne de yoğurdu döküyor.
Sarımsak.
Öf, çok iyi, şu an canım istedi biliyor musun? Yemin ediyorum.
<laughs> Biraz önce kokoreç yemiş.
Yemekten geldin bir adam.
Ha.
Kokoreç yedim oğlum beş dakika önce.
Ya olsun. <laughs> Makarnanın yeri ayrı. Ya bir de makarna tabii şey yönü de var. Hani maalesef keşke öyle bir durum olmasa ama hani ucuz olduğu için ve öğrenci evlerinin vazgeçilmez şeyi makarnadır. Hani gençler daha ucuza yemek yiyebilmek için. O yüzden makarna tüketimi hiçbir zaman
Makarna tüketim biraz Türkiye'de artmasının sebebi de bu İtalyan restoranların çok fazla artmasından kaynaklı ya bence.
Hı hı.
tabii dört beş sene önce bu sipariş verdiğimizde gerçekten bulamıyorduk hani fazla şey seçenek.
Bu kadar yoktu.
Şimdi dediğim gibi yok kremalı bir şeyli şunlu bunlu değişik değişik makarnalar falan da çıktı böyle.
Köşe başı makarna.
Bir de böyle her şeyi makarnaları yanına koymaya başladılar.
Mesela
Bilmiyorum, saç balık bilmem ne bir şey koyuyorlar. Ne bileyim bir saçma sapan şeyler ya.
midem bulandı.
Evet, o yüzden.
Midem bulandı.
Peki bir numara hangisi? Tek bir makarna yiyeceksin hayatının geri kalanında. Hep aynı makarna yiyeceksin. Ne yersin?
Ya tavukluyu seçerim ya da karabiberliyi seçerim.
Ben de karabiberli diyecektim.
Karabiberli ne demek ya? Karabiber hepsine
Karabiber krema.
Karabiberli, tereyağlı, kremalı var ya bir tane.
dökersin ama. Ha, ne onun adı?
Son dakika haber verelim. Tudor yollarına ayrılmış Juventus'la.
Tudor mu? Belli zaten. Her yerde bir gaz başlıyor. Bir sekiz maç altı galibiyet bilmem ne. Ondan sonra devamı gelmiyor. Niye bilmiyorum. Yani adamda bir sıkıntı var. Bir gaz yaratıp sonra taktik maktik sıfır mı? Ya da millet sevmiyor. Çok zor bir insan falan. Öyle geyikler de var ya. Yıldız oyuncular hiç sevmez falan diye. O yüzden olabilir. Tudor Bursaspor'da. Sevinir misin öyle bir haber görsen?
Ne? Tudor Galatasaray'da mı? Tudor'a, Tudor, Tudor'u Fener'de isterim.
Bursaspor, Bursaspor. Bursaspor'a?
İsterim.
Hadi bakalım. Senin makarna neydi? He, karabiberliyi seçtiniz.
Karabiberli.
Karabiberli net güzel bir şey. Ama tavuklu da ben ikilemdeyim. Bolognese de biraz katarım.
Ha, bolognese şey değil mi?
Kıymalı salçalı, domates
Kıymalı.
Oo, benim bir dışarıdan söylemelerde bir numaram o.
sos.
Ben ondan yiyorum.
Başka ne var?
İşte bu kremalı mantarlı çok iyi oluyor.
Ona tavuk da konuyor genelde.
Ben onu da severim.
İyisi iyi oluyor. Tavuk da konuyor, doğru. O da süper oluyor. Bir tane bu bizim siteye taşınmadan önce karşıda bulduğumuz peynirli bir makarna. Ama peynir böyle eriyor eriyor böyle. Ama beyaz peynir, kaşar değil. Müthişti. Ondan bu tarafta bulamadık.
Evde yapın kardeşim. Ben size söyleyeyim.
Tamam.
Kesin çözüm. Evet başka.
Dur buraya. Johnny Depp Noel ruhuna bürünüyor diye bir haber var. Ha, Christmas Carol. Daha önce Jim Carrey oynamıştı. Bu böyle Noel'le ilgili böyle çok bilinen bir hikaye. Animasyonlu gibi bir filmini de yapmışlardı. Live action, animasyon karışık.
Ne action?
Live action. Normal yani. Düz film. <laughs> Animasyon olmayan.
E canım live action.
<laughs> Johnny Depp oynayacakmış bu sefer. Oynasın. Yani keyifli. Böyle Noel falan şeyini sevenler oluyor. Ben pek alakam yoktur da. Onlar için iyi.
Başka. Dur sen gir.
Sopranos, David Case'e, evet Sopranos müthiş dizi. Bence gelmiş bir şeyin iyi dizi. Zaten hala.
Sopranos'u geçebilen de yok. O yüzden David Cage'in bu sefer de şeymiş, C I A'li M I A'li falan böyle deneyler meneyler şey bir hikaye yani. Sert bir hikaye. Bu adam da yaparsa güzel yapar bence. Şu an heyecanlandım. Keşke James Gandolfini yaşasaydı. Onu da oynatırdı belki de. Maalesef o şansımız yok. Ama esas dizi bomba haber ne?
Hangisi?
Breaking Bad'in yaratıcılarından yeni dizi geldi. Fragmanı çıktı. Mutsuz olan bir kadın mı? Mutsuz olan dünyayı değiştirip mutlu yapmak için falan böyle bir enteresan da bir konusu var.
Gördüm.
Zaten çıkan böyle küçük teaserlarda da hep absürt şeyler var. Yani biraz böyle absürt bir yanı da var. Ama bu adam yaptıysa ki Better Call Saul da bunlar yapmıştır. İkisi de birbirinden iyi dizi. Şu an en heyecan verici dizi bu ki çok da kalmadı bu arada. Yani yeni yıla geçmeden izleyeceğiz hepsini gibi bir şey galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Sana bir kötü haber vereyim mi?
Ver.
Son üç yılda üç film çeken Yorgos Lanthimos yönetmenliğe ara vermiş.
Lanthimos. Kötü haber değil bu. İyi haber. Zaten biraz ara versin.
Artık sinema dünyası biraz rahatladı diyebilir miyiz?
Di- diyebiliriz. Jesse Plemons'la Emma Stone da birazcık rahatlar.
Belki yeni oyuncular, aynen belki yeni oyuncular keşfeder.
E tabii. Yeni bir senaryo oturur yazar.
Birkaç filme gider.
Abi yeter. Her sene ne? Şeyle şeyi aynı sene çek. Poor Things'le Kind of Kindness
Tabii canım. Üçer ay, ay arayla, tamam mı? Aynı vizyona girdi film.
vizyona girdi. Çok zaman geçmeden de şimdi bu film vizyona giriyor bu hafta.
Biz yatıyoruz birazdan burada.
Ve bu da film ekiminde vardı. O kadar yani beğenen de var, beğenmeyen de var. Ama bir Poor Things değil ama çok belli. O yüzden abi böyle hızlı her sene film aynı kişiler olmuyor işte. Bunu artık niye anlamıyor insanlar bilmiyorum. Bizim yerli yönetmenler yapınca da olmuyor, yabancıda da olmuyor. Yani bunu bir tek böyle Scorsese falan yaparsa olur. Onun çünkü zaten elinin altında proje sürekli oluyor. Onun dışında buradan yönetmenlere <laughs> sesleniyorum bütün dünyadaki. Her sene bir film çekmeyin. üç sene bekle. Bak Nuri Bilge Ceylan'a üç senede bir.
Dört senede bir.
dört oldu. Şimdi beşe gidiyor bu sonuncusu.
Çekecek mi peki?
Ya illaki çeker bence de. Birazcık bir iki röportajında şey, bundan sonra sıklığı biraz daha azalıp belki hani iki üç tane daha çekip bu işi bitirir gibi öyle bir hava aldım ben yani. Hani mesela
Nereden, nereden para kazanacaksın Nuri Baba ya?
ya yapmıştır, vardır bir yatırımlar falan. Trafikte biliyorsun adamı.
Trafikte küçük arabayla denk geldik.
<laughs> Trafikte yanımızda adam bayağı ucuz küçük iki kişilik arabayla geziyordu yani İstanbul trafiğinde. Park için önemli de demek ki tasarrufta yapan bir insan. Bakalım. Stranger Things'in final bölümü sinemalardaymış. Sen buna ne diyorsun?
Sinemalarda anlamsız ya. Diziyi sinemaya taşıma.
Peki final bölümünün sinemada yayınlanması deyince aklınıza ne geliyor?
Hayır, dur bekle.
Aa, anladım.
Dur. Hangisiydi ya? Lan harbiden yaşlanmışız ya.
Biz yaptık. Biz. İlk biz yaptık <laughs> diyormuşum.
Hangisiydi?
Söylüyorum.
Söyle.
Asmalı Konak.
Hadi be. Gerçekten doğru.
Ya bunu hatırlamamanız
Oha, bu ciddi mi?
Evet.
Ben bunu bilmiyordum.
yazıklar olsun.
Asmalı Konak olduğunu bilmiyordum.
Asmalı Konak ya. Final yerine işte film gibi bir buçuk saat mi? Bir, bir kırkı neyse sinemalarda yayınlandı. Asmalı Konak bilmem ne neydi bir adı da bir değişik bir adı da vardı.
Unuttum unuttum. Amerika'da yapıyorlardı.
Amerika'ya gidiyor işte hasta geri geliyor.
Nasıl unuttuk be?
Abi biz yaptı, yapıldı oğlum bu ya.
Zaten bunu ilk yapan buydu zaten yani, doğru söylüyorsun.
Biz yap, on beş sene önce falan yaptık yani.
İlk yapan buydu zaten.
Bayağı da izlendi bu arada. bir milyonu falan geçmiştir.
Peki televizyonda canlı yayınlanan ilk Türk dizisi.
Nasıl canlı?
Bildiğin canlı yayınlandı.
Canlı.
Düğün sahnesi miydi?
Canlı yayınlanmak ne demek ya?
Abi bildiğin canlı
Canlı yani şey
Bir
yayınlandı işte.
yok.
sahnesi.
Evet.
Ha, sahne değil, bildiğin bir yarım saat canlı yayında vardı.
Bütün bölüm. <laughs>
Oynadılar. Canlı mı oynadılar?
Aynen.
Evet evet.
Kamera bir oraya gitti, ışık bir anda oraya geçti.
Aa.
Evet.
Bizimkiler falan mı?
<laughs> Ya oğlum o kadar değil ya.
O kadar yapamazlar o zamanki tek.
Bayağı baba bir şey yani.
Tabii canım, baba bir şey.
Kurtlar Vadisi'dir kesin. Ezel.
Yönet bir şey. Başrollerinden birini say. Ben söyleyeyim istiyorsan. Bergüzar Korel.
Evet.
Bergüzar Korel mi? Ne?
Bir, bir tane daha söyleyeyim mi? Bir şey daha. Ve Kocişkosu.
Onu söylersen anlaşılır. Onu an, onu zaman anla.
Kocişkosu kim lan o? Ben magazin bende yok.
Eee bunu mu <laughs>
Tamam söyle hadi sen söyle.
Şey mi, bir gecede bir para teklif ediyor o dizi mi?
E, Bin bir Gece evet o.
E, Bin bir Gece evet.
O mu?
<laughs>
Hadi be. Hiç ben izlemedim ya.
İnanılmaz amatörce.
Aa, niye öyle bir şey yapmışlar ya?
Ha? Uzak çekimde böyle bir anda ışık o tarafa kayıyor. Bir taraftan öbürü de, öbürleri oradan yürüyor.
Aa, çok saçmaymış.
Arkada herkes kameraya bakıyor.
Lan çok kötüymüş ya. Ben izleyeyim bunu şu programdan sonra.
<laughs>
Ne gereksiz bir şeymiş ya.
Bir daha yapılmadı zaten o günden sonra.
Yok
Bir tane daha var
<laughs>
ya, gereği yok.
sanırım öyle.
Benim de aklıma şey geldi.
Canlı çekilen.
Aşk-ı Memnu'da bir sahnenin sanki böyle canlı yayınlanacağı gibi bir şey geldi aklıma.
Ben şeyi hatırlıyorum. Bir İstanbul Masalı'nın finalinde. Hatırlıyorum derken beş kere falan izledik. Evde sevildiği için. Finalinde bir, bir sahne bir şey vardı böyle. Bütün çalışanlar falan herkes toplanıp görünüyorlardı böyle.
Toplanıyor. O yılan hikayesinde de var.
E var mı?
Ne?
Ama ilk bir,
Yılan hikayesinde de var.
Ne var?
ilk bir İstanbul Masalı'nda mıydı? Yok, yılan hikayesinde varsa o daha eski.
Aynen.
Şey, bütün çalışanlar kadraja giriyor, görünüyorlar
Ha evet.
Osman
sonunda.
Yılan hikayesinde nerede var?
Yağmur'da finalde.
En en finaldir. İkinci sezon finalde.
Tamam.
En en finalde.
Birinci sezon finalinde yok.
Herhalde canım finalde işte.
Tamam. Ama ben o dizi bende ikinci sezonda yok biliyorsun.
Nasıl yok?
Zeyno öldü, ben bıraktım.
Zeyno mu? Zeyno diye bağırıyordu, ben hatırlıyorum.
Köylü. Köylü kızı.
Onu da çok izlemedim.
Var mı başka konumuz?
Jim Carrey Jetgiller'de oynayacakmış. Bayağıdır da sinemayı falan bırakmıştı.
Jetgiller'i izledin mi?
Jetgiller'i izledik.
Mükemmel çizgi filmdir.
Jetgiller'de de ben bir tık büyümüştüm ama yine de izledim yani.
Büyümüştün aynen. O zaman da hayvan kadar büyümüş olman, olman lazım aslında baktığında da.
Jetgiller ama iyiydi yani. Jetgiller iyiydi. Netflix ve Spotify işbirliği yapıyormuş. Reklam kuşağımız.
Reklam kuşağımız neredeymiş?
Podcast'ler olacakmış. Spotify'da olan ama Netflix'te de herhalde görüntülü yayınlanacak. Böyle değişik bir şey. Sonra Miami Vice benim yaşıma daha gidersek Ufuk Bey de hatırlar. Miami Vice böyle seksenlerin efsane dizisiydi. Filmi de çekildi arada. Colin Farrell'lı falan. Şimdi yenisi çekilecekmiş ve Austin Butler'la Michael B. Jordan. İkisi de son dönem biliyorsun.
Müthiş bir ikili.
Austin ne?
Müthiş bir ikili.
Değil mi? Çok ve de yakışıklılıkta da sen var ya <laughs> falan diye.
Bayağı iyi.
Müthiş bir ikili deyince bir an oyunculuk sandım.
Ee, hayır gerçekten oyunculuk. Çünkü ben e, Austin'i yanlış bilmiyorsam Dune'un ikinci filminde oynayan o değil miydi?
Yok yok şaka şaka. İyi oyuncular. Evet, kötü adam işte.
Müthişti. Ya bence harikaydı.
Çok iyiydi. Elvis oynadı. Elvis Presley.
Hı hı.
O da çok iyi.
E, evet doğru.
Bu arada hayır, sana yaptığım espri ama gerçek. Sağda solda böyle Instagram'da falan videolar düşüyor benim. Hani şey soruyorlar o mu bu mu diye, kim daha yakışıklı, seksi bilmem ne.
Ha,
Austin Butler'la Michael B. Jordan hep böyle ya bir ya iki ya üç falan oluyorlar yani.
evet.
Çok da beğeniliyor. Miami Vice'ın olayı zaten şeydir. Bunlar iki yakışıklı polis hani. Zaten olayı oradan geliyor yani böyle. Bayağı yakışıklılar, gömlekler, Miami bilmem ne gömlekler falan ilk çıktığı proje yani. O yüzden çok iyi bir ikili bulmuşlar. Takdir ettim. Top Gun Maverick'in yönetmeni Joseph Kosinski de yönetecekmiş. Vallahi süper. Başka bir şeyimiz var mı? İnternet hızı raporu. Sabit internette yüzüncü sıradaymışız. İyiyiz. yüz ise iyi.
Dünyanın, dünyanın en kötü internetine sahibiz.
Ben artık bu kadar dandik bir internet.
Benim gene internet değil de seninki Türknet falan olduğu için. Türknet miydi neydi?
Benimki esas iyi. Sen ben seni keleye getirmeyeyim dedim.
Türknet nasıl boklayabilirsin ki?
Sizinki kopuyor, bizi kopmuyor.
Seninki neydi?
Kablonet.
Kablonet yani bununki
Şöyle, bunlar bize bazı günler grup grup yazıyorlar böyle. Koptu internet var mı?
O bazı günlerde bizde de hep var kardeşim.
Bizde hep var. Hemen kaç kere git. Bir doğalgaz çukuru kazdılar, internet gitti, ne anlatıyorsun?
Son bir yılda üç kere gitti diye.
<laughs> Süper Online mı ki?
Ha.
Bunlar reklam.
Kaç megabit peki evde?
yüz megabit var.
E bendeki de yüz.
yüz, benimki de yüz.
Onunki de yüz de o şey hani belli saat aralığında var.
Ya
İş yerindeyken yüz megabit, eve geçince on megabit.
Doğru ya, akşam akşam yedi ile on iki arasında şey yirmiye düşüyor.
<laughs> Ne anlamı var yüz megabitin?
Ama ben ama altıya ama yetiyor oğlum, altıya da seninle aynı paketi kullanıyorum ben.
bir şey diyeceğim. Bu internette
Oğlum aynı anda hem maç izlemiyorsun hem şey yapamıyorsun işte ya.
Hayır canım, onlara yetiyor, saçmalama.
Hadi be. Ben bir kere size geldim, bir anda telefonları kapattırıyordunuz ya. Kapatıyorduk.
İnanılmaz uydurdun şu an.
Bir şey kapatıyorduk oğlum ya.
Hayır, öyle bir şey yok.
O filmi indireceğiz, her şeyi bir şey, televizyondan ekranı falan kapatıyorduk. Bir şeyler yapıyorduk onda.
Ya saçma, o kadar salladın ki şu an.
Yok yok.
Oğlum bize
ya acaba dünyada ölçü ne bu? Hızlı internet nedir mesela? bin megabitin biz bin megabit'e kadar biliyoruz Türkiye'de.
Abi ben oyun oynarken takılmasın benim için yeter.
abi takılmamaya, takılmaması gerekiyor artık.
O hızlı internette.
iki bin yirmi beş yılında iki bin yirmi altıya girerken internete herhangi bir şekilde takılmaması. Tek isteğimiz bu. Bak bin, beş bin olmasına gerek yok. Şu şey döner ya, böyle dönüyor ya.
Evet. Kum saati.
Onu görmeyelim. Ya da Netflix'te şey var biliyorsun.
Evet.
İnternet biraz şeyse kopartmıyor.
Hı hı.
Netflix'in güzel bir özelliği var. Ama şey düşüyor böyle flu. Hop sonra kendine geliyor bir dakika sonra.
Ben bunu en son Maraş'ta falan yaşadım. Ben İstanbul'da gerçekten iyi bir internet kullanıyorum.
Ne kullanıyorsun?
Şey Türknet.
Ha bu arada bizim fiberdi.
iki yüz megabit mi?
Önceki bak dandik elli yıllık binada oturuyorduk fiberdi. Buraya geldik, uydu neti fiberi yokmuş, normal internette.
Süper online'ım var. Geçersen alırsın.
Ya TürkNet daha şey geldi ya. TürkNet'e geçebilirim.
yirmi dört numara. Bitirdik gibi.
yirmi dört neresi?
Erzincan.
Erzincan.
Tamam. Gamze Erzincan'da biz yani Gamze tarafı Erzincan.
Gidiyor musun Erzincan'a sık sık?
Yok, kendisinde alakası yok ki öyle.
Oğlum bir memleket falan görsün tabii.
Dedesi falan doğmuştu. İliç diye bir yer var oradan.
Sivas'ın da dibindeymiş ama. Nesi meşhurmuş Erzincan'ın?
Söyleyeyim mi? Aa, benden önce lütfen siz.
Tulum peyniri tabii ki. Tulum peyniri.
Tulum peyniri, cimin üzümü, balı, kesme kadayıfı, e, dutu, e, doğal kaynak tuzu, sakı elması, dolma, köfte, mumbar dolması,
Bal bal.
Baya.
özel kuru fasulyesi, çok fazla şeyin.
Ya o öyle her yerde öyle şey.
Baya Türkiye'siz her şeyden var ya.
Tulum peyniri abi.
Evet yani çok fazla şeyin önüne Erzincan yazıp şey yapmışlar.
Tu Tulum peyniriyle bal da bu iş biter. Tulum peyniri zaten meşhur. Çok iyi. Balı da hakikaten Erzincan balı deyince o biraz şey galiba. Koyu böyle keskin tadı olan bir bal
Hı hı.
Tokat balı gelmiş.
var. Tokat balı bulunur biz. <laughs> Program son birkaç program yazacağız onu. Tokat balı bulunur. O biliyorsun şey bir dükkan kapanmadan önce ne satarsa satsın memleketten bir şeyler getirip satmaya başlar. Yani belki kurtarırım diye ama Tokat balı bulunur. yirmi dört numara bulamadım ya.
yirmi dört numara yok.
Snyder yirmi dört giydi mi bize? Yok. yirmi dört yok.
O zaman programın sonuna gelelim artık, kapatalım.
Gelelim. Ben buradan her hafta söz verip unutuyorum. Cenk Özgür Gülsüm diye e, İzmitli e, birisi var. Bizim her programı sürekli izliyor. Ben tabii otuz yıldır falan tanıyorum da. Sağ olsun önerilerde de bulunuyor. Aa, çok şunu yapın, bunu yapmayın. Sağ olsun. Takip ediyor yani. Bana da bir selam gönderin dedi. Ben de her hafta unutuyorum.
Oğlum ben de herkese selam, annem babama selam söyleyeyim.
Hayır ama bu bizim bütün
Onlar da izliyor.
Ben Çin'deki abime selam söylemek istiyorum.
bütün bölümleri full izledi. Kime?
Çin'deki abine.
Çin'deki abime.
Tamam, Çin'deki abisinin Nisu selam söylüyor. Sen annen babana selam gönderdin.
Anneme babama selam söylüyorum.
Tamam. Ufuk senin var mı?
Başka kim vereyim?
Allah ben ben de anneme selam söylüyorum.
Sen de annene gönder.
Oğlum haftaya bir liste çıkaracağım, hepsine selam vereceğim ha. Şey gibi, Sinan Engin gibi. <laughs>
Çocuklar bu ne ya ışık falan öyle şey yapıyorum biz.
Sinan Engin gibi herkese selam vereceğim. Koçum sana selamlar.
Sinan Engin Sinan Engin'in şey çok komik oluyor ya. Böyle stüdyoda bir saçma bir şey oluyor ya. Çok sıcak oluyor. Ne bileyim bir yerden ışık geliyor. Onlara isyan ediyor. Onlar komik oluyor. Evet bitirdik diyelim.
Kapatalım. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz.